Merhaba. Bugün Türkiye sermaye piyasalarının oldukça kritik bir konusunu masaya yatırıyoruz. İçeriden öğrenenlerin ticareti. Bu derinlemesine incelemede bize Doktor Alişan Baltacı ve Doktor Aslı Vural'ın çok değerli bir çalışması yol gösterecek. Insider Trading Crime in the Turkish Capital Market: A Qualitative Research on the Profiles of Perpetrators. Amacımız ne? Bu suç nedir, piyasalar için neden bu kadar mühim ve Türkiye'de bu suçu işleyenlerin profilleri nasıl, bunu anlamaya çalışacağız. Şimdi konunun özünde bu asimetrik bilgi dediğimiz şey var, değil mi? Yani birilerinin diğerlerinin bilmediği, piyasayı etkileyecek bir bilgiye sahip olması. Bu durum piyasaları nasıl etkiliyor tam olarak? Yani sorun nerede başlıyor?
Kesinlikle. Asimetrik bilgi aslında piyasanın temelini, yani güveni sarsıyor. Çünkü normalde ne beklersiniz? Herkesin bilgiye eşit mesafede olması, adil bir yarış olması. İçeriden öğrenenlerin ticareti ise tam bu noktada. Yani kamuya açıklanmamış ve fiyatları etkileyebilecek bir bilgiyi kullanarak haksız bir avantaj sağlamak demek. Ya kar elde ediyorsun ya da bir zarardan kaçınıyorsun. Bu da tabii ki fırsat eşitliğini baltalıyor, yatırımcıların güvenini zedeliyor, oyun adil değil hissi yaratıyor.
Anlıyorum. Peki Türkiye'de bu işin yasal çerçevesi nasıl? Ne zamandan beri bu bir suç olarak tanımlanıyor? Yeni bir konu mu bu?
Aslında kökleri eski sayılır. İlk düzenleme 1981 tarihli kanuna 1992'de yapılan bir eklemeyle geldi. Yani bayağı bir geçmişi var. Şu an yürürlükteki 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu ise 106. maddesiyle bu suçu çok daha net ve detaylı bir şekilde tanımlıyor. Kanunun genel amacına bakınca da zaten güvenilir, şeffaf, etkin, istikrarlı, adil ve rekabetçi bir piyasa ve yatırımcı haklarının korunması gibi ifadeler var. Niyet belli yani.
Demek ki kanun çok net, henüz kamuya açıklanmamış, fiyatları etkileyecek bir bilgiyle işlem yapıp menfaat sağlama, bu suç. Peki, Baltacı ve Vural'ın çalışmasına dönersek, bu suçu işleyenler hakkında neler bulmuşlar? Sanırım işin en merak uyandıran kısmı burası.
Evet. Araştırma 2012 ile 2022 Mart arası dönemi kapsıyor. SPK raporları ve gazete haberlerini incelemişler. Veri toplamak zor olsa da bulgular ilginç. Mesela SPK'nın bu konudaki denetim sayısı zamanla artmış. Özellikle 2017'den sonra ciddi bir artış var. Yani 2012'de 11 denetim varken 2020'de bu sayı 46'ya çıkmış. Bu da konuya daha fazla odaklanıldığını gösteriyor sanki.
SPK'nın artan ilgisi önemli bir nokta. Peki ya failler? Yani kim bu içeriden öğrenenler? Araştırma ne diyor?
İşte burası çok çarpıcı. Faillerin %76'dan fazlası erkek ve daha da önemlisi %70'in üzerinde bir oranla bu kişiler şirket içinden, yani bilgiye doğrudan erişimi olanlar, üst düzey yöneticiler, yönetim kurulu üyeleri, başkanlar, hakim ortaklar, büyük hissedarlar.
Yani bilginin tam kalbindeki insanlar.
Aynen öyle. Suç genelde tek başına 52 civarı ya da iki kişiyle %29'a yakın işleniyor. Öyle çok organize büyük gruplar pek yok gibi. En yaygın yöntem ne derseniz %59 gibi finansal tabloların, bilançoların açıklanmasından hemen önce veya sonra yapılan işlemler. Kritik zamanlama yani. Sektör olarak da bankacılık, gıda, tarım gibi alanlar biraz daha fazla öne çıkmış görünüyor.
Anladım. Yani profil oldukça net. Genellikle erkek, şirketin tepesine yakın, bilgiye erişimi kolay. Bu tam bir beyaz yaka suçu tanımına uyuyor. Peki bu durumun piyasa güveni açısından özel bir anlamı var mı? Yani yöneticilerin bunu yapması.
Güvenmemiz beklenen, şirketi yöneten kişilerin bu yola başvurması. Bu sadece o an işlem yapan diğer yatırımcıları değil, genel olarak piyasaya olan güveni temelden sarsıyor. Düşünsenize, içerideki adamlar hile yapıyorsa dışarıdaki yatırımcı neden güvensin, değil mi? Bu da hem yerli hem yabancı yatırımcıyı kaçırabilir, ekonomiye doğrudan etkisi var. Çalışma bir de şeyi not ediyor, incelenen vakalar daha çok yerel kalmış, yani uluslararası bir boyutu pek tespit edilememiş o dönem için.
Peki ya sonuçları, yani yakalanınca ne oluyor? Yaptırımlar caydırıcı mı?
Şöyle, SPK raporlarına ve haberlere bakıldığında kurulun genelde 6 aydan 2 yıla kadar geçici işlem yasağı koyduğu, idari para cezaları verdiği görülüyor. Kanunumuz aslında 5 yıla kadar hapis cezası öngörüyor bu suç için ve ağır ceza mahkemeleri yetkili. Ancak araştırmacılar da belirtmiş, incelenen kaynaklarda kesinleşmiş mahkumiyet kararlarına, özellikle hapis cezalarına ilişkin yeterli bilgi bulmak pek mümkün olmamış. Bu da tabii caydırıcılık konusunu biraz havada bırakıyor.
Anlıyorum.
Yani özetlersek, Baltacı ve Vural'ın çalışması diyor ki, Türkiye'de içeriden öğrenenlerin ticareti var, piyasa bütünlüğünü tehdit ediyor, genellikle üst düzey erkek yöneticiler tarafından işleniyor ve SPK'nın denetimleri artsa da tespiti zor bir suç. Bunu daha büyük resme koyarsak, bu sadece birkaç kişinin haksız kazancı değil, tüm piyasanın sağlığı, şeffaflığı, adaleti için bir risk unsuru.
Evet, kesinlikle. Araştırmanın da vurguladığı gibi bu suçları kanıtlamak gerçekten zorlu bir iş. Uzman denetçilere ihtiyaç var. Ve tabii suçlular yöntemlerini sürekli geliştiriyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor ister istemez. Acaba şu an bizim bilmediğimiz, fark etmediğimiz ne gibi yeni yöntemler kullanılıyor olabilir? Ve düzenleyici otoriteler bu değişime ne kadar ayak uydurabiliyor? Bu da üzerinde epey düşünülmesi gereken bir konu sanırım.